Dur! Kim o?
Nöbetçi çavuşu Seyfi.
Görebileceğim kadar yaklaş. Dur! Parola izci.
İşareti ateş. Vay Mehmet. Ne nizami nöbet bu böyle.
Aman abi, Levent Üsteğmen'den fırça yemekten iyidir.
Ver bakalım defteri de imzayı çakalım. Şş, sana bozuğum yalnız, haberin olsun. Niye üst üste bütün devriyeleri bana yazıyorsunuz?
Öyle denk geldi vallahi, benim bir suçum yok.
Ferit'le takıştık diye kıllık yapmıyorsun değil mi?
Yok be hocam ya. Sen bakma Ferit'e. Sonradan o da çok üzüldü zaten.
Hmm. Ne demezsin. Bir de moral gecesi mi hazırlıyorlarmış ne? Gel sen de katıl diyen yok hiç.
Canın sıkılmış diye duyduk, hiç bulaşmayalım dedik. Aklına başka şey gelmesin.
Geliyor vallahi Mehmet. Sanki dışlandım gibi. Neyse. Hadi bakalım. Hayırlı nöbetler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Dur! Kim var orada?
Korkma, kahraman nöbetçi benim.
Aman be Fato ya. İnsan bir ses verir değil mi? Ne işin var senin gece vakti burada?
Ne gecesi be? Daha saat on buçuk. Dışarıda hayat devam ediyor.
Sağ ol. Nasıl moral oldu anlatamam yani.
Senin anlatamadığın çok şey var zaten.
Nöbetteyim şimdi, konuşturma beni.
Ya işin var ya nöbettesin. Seninle ne zaman konuşmaya çalışsam hemen kaçıyorsun. Ama bu sefer kötü yakalandın.
Hay Allah'ım ya. Takip mi ediyorsun beni?
Ne takip edeceğim? Baktım kaçıp duruyorsun. Ben de Cemal Çavuş'a ufak bir ricada bulundum.
Sen mi yazdırdın bu nöbeti bana?
Hadi bakalım, başla anlatmaya.
Hiçbir şey anlatamam, nöbetteyim.
İyi, sen bilirsin. Nöbetinin bitmesine daha bir buçuk saat var. Beklerim.
Of be Fato ya. Niye bu kadar üstüme geliyorsun anlamadım ha.
Hala anlamadıysan ayıp zaten.
Nedir? Neyi anlayacağım?
Yaklaş o zaman. Yaklaş, yaklaş.
Bana bak, bir şey yapma sakın ha.
Yaklaş, yaklaş. Korkma. Kulağına bir şey söyleyeceğim sadece.
Fato?
Daha ne diyeyim?